Sevgili izleyiciler, her ne kadar yarışın başında olsak ve de onların renklerini yavaş yavaş keşfediyor olsak da daha ilk günden tarzında, tavrında net bir biçimde ortaya koymuş bir yarışmacımızda sıra. Çok çalışıyor, haliyle de puanları jüriden, alkışı da yine jüriden söke söke almayı başarıyor. Bir Türk sanat musikisi eseriyle huzurlarınıza geliyor Selay Topçuoğlu podyumda.
Bir bakış baktın, kalbimi yaktın, aşkın kemendini boynuma taktın. Bahçende gülün, kapında kölen, olmaya razıyım sevgilim senin. Bir bakış baktın, kalbimi yaktın, aşkın kemendini boynuma taktın. Bahçende gülün, kapında kölen, olmaya razıyım sevgilim senin. Canım fedadır senin yoluna, günahların da benim boynuma. Çıkalım seninle Bağdat yoluna. Sen bir şahinsin, ben garip serçe. Attın kalbime demirden pençe, attın kalbime demirden pençe.
Mehtap senin güzel yüzünde, seyretsem ne olur senin dizinde. Bahçende gülüm, kapında kölen, olmaya razıyım sevgilim senin. Mehtap senin güzel yüzünde, seyretsem ne olur senin dizinde. Bahçende gülüm, kapında kölen, olmaya razıyım sevgilim senin. Canım fedadır senin yoluna, günahların da benim boynuma. Çıkalım seninle Bağdat yoluna. Sen bir şahinsin, ben garip serçe. Attın kalbime demirden pençe, attın kalbime demirden pençe. Canım fedadır senin yoluna, günahların da benim boynuma. Çıkalım seninle Bağdat yoluna. Sen bir şahinsin, ben garip serçe. Attın kalbime demirden pençe, attın kalbime demirden pençe, attın kalbime demirden pençe.
Aa, maşallah tam böyle ışıl ışıllı.
Değil mi? <chuckles> Mikrofonumda tüyüm bile var.
Hoş geldin Sela'cığım. Bir az solist olmak istedin demek.
<chuckles> Evet, benim bu hayalimdi. Ee, sahne senin deyince de, bu arada hastayım, çok özür diliyorum herkesten. Aslında canlı söyleyecektim ama hastalık sebebiyle olmadı.
Hmm. Hay Allah.
Ee, bu benim hayalimdi. Ben kimseyi taklit etmedim. Kendim gibi çıktım.
Hı hı.
Ee, bir sahnem olsa böyle yapardım diye düşündüm.
Az solist olsam böyle giyinirim.
Böyle olurdum. Ee, inşallah beğenmişlerdir.
Dilara'cığım olmuş mu? Gel tatlım. Sela'cığım yanıma. Dilara'ya bir soralım.
Ah, geleyim.
Evet, ben çok beğendim Sela'yı. Gerçekten emeğine sağlık. Çok güzel gözüküyorsun ve çok güzel bir şov hazırlamışsın.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Ya Öykü.
Teşekkür ederim.
Efendim?
Ay bir şarkı oku, sazlar var ya.
Ya ben de ısrar ettim.
Şeyi okusana. Tanrım kötü kullarını. Gel beraber okuyalım.
Çok kötü sesim. O kadar kötü ki kırk derece ateşle falan geldim.
Hadi. İnanmıyoruz. Hadi Nurella'nın yanına geç.
Aman üf. Ay öhö, öhö. Ay sesim kısık hep derler ya. Ay okuyamam. Ayol yarışmada değiliz. Kalk gel okuyalım. Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem.
Sen affetsen ben affetmem.
Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Sen Tanrısın, affedersin, bağışlarsın, kulum dersin.
Allah!
Sen Tanrısın, affedersin, bağışlarsın, kulum dersin. Neler çektim sen bilirsin. Sen affetsen ben affetmem. Sen affetsen ben affetmem. Neler çektim sen bilirsin. Sen affetsen ben affetmem. La la. Ve kendime geldim. Oh,
Aşkım benim bir tanem.
canım. Aa, ne oldu bana?
Ay ne güzel oldu.
Ah.
Aa. Zaten ben doğarken benim içime bir asolist kaçmış da sana ne oluyor be Selay?
Ha var var.
Bugün Nur,
Onda da var bir niyet belli ki.
Ona da kaçmış.
bu, bugün Nur başka bir Nur.
Var ben.
Beni dövebilir misin Nur?
Ay ben seni niye döveyim? Manyak mısın? Nesin ayol? Aa.
Bana bana vurmanı istiyorum.
Bir tane vururum. <laughs>
Lütfen şiddet yok.
Ekran başındakilerden e, e, kusura bakmasınlar. Nacizane öyle bir şeyler söyledim. Ben ses sanatçısı değilim.
Ah.
Sazı bulmuşuz, kaçıramadık. Ne yapalım?
Bari bu kardeşlerimi bulmuşum.
Hah.
Bizim mahalle. Avare.
Ben yapacağım.
Oh.
Dizayn, nizam, intizam, muazzam bir hareketim vardı. Dikey vaziyetin daima dik durduğunda daha anlam veriyor. Sen verdikçe kendini vermiş oluyorsun. İnanılmaz kendini verdin. Devam et. on üzerinden dokuz hak ettim.
Neden? Nereden?
Teşekkür ederim.
Yazıyorum. Sen de gör.
Sağ olun. <chuckles> Teşekkür ederim.
Evet.
Peki Mustafa Bey, uzaydan böyle bir şey var mı? Ve böyle bir şey var mı?
Şimdi,
Ve o dansçı gibi bir dans var mı?
şimdi o bir, bir şey dediğimiz şeylerin içinde o kadar çok şeyler var ki biz o çok şeyleri araştırmıyoruz.
Hmm.
Bir şey deyip geçiştiriyoruz.
Anladım.
O bir şeyin içinde çok şey var ama hangisi ne? Biz anlamadığımızda diyoruz ki hey gidi dünya hey.
Olduğunu. Hiçbir şey anlamadım.
Olsun. Olsun, sen puanını ver.
Bu müthiş orkestra burada bizimle ee, bize getirdiğin için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Alkışlar size. Harikasınız. Dansçı kıza hasta oldum. O şpagat neydi ya sonunda o topuk ayakkabı ile bir baktım, inanamadım. Ee, hakikaten çok güzel hazırlı, hazırlı, hazırladın.
Teşekkür,
Uzayla böyle konuşuyorlar mı? Uzayda.
Bir şey konuşuyor.
Türkçe'de senin gramerlerin gramla değil kilolarla e, koysak sana böyle uyuyor, anladın mı? Uyduğu zaman uy, uy, da, böyle, sen uy, sen uydun, bize uydun.
Budur yani. Uydum, budur yani bizimle. Ben sana güzel bir on veriyorum.
teşekkür ederim.
Makyajınla, küpenle ki daha uzatsaydın yanlıştı ve proporsiyonunu en güzel ortaya çıkaracak o arkandaki tülünle ben seni çok beğendim. Star sensin!
Teşekkür ederim hocam.
On!
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Tam bir az solistsin. Ben az solist çok severim ya. Az solist. Ee, senin içinde bir sürü şey var. Bir sürü şeyi biriktirmişsin, bastırmışsın hatta. Ne kadar güzel, iyi ki bu programa geldin. Burada her şeyi sergiliyorsun işte. Aynı benim bu masada neleri sergilediğim gibi, değil mi? Benim de içime neler sıkışmış, sıkışmış, sıkışmış.
Kesinlikle.
Aman neler neler ne.
Ha? Ha, bak, sen sıkı, sıkış, sıkıştığını hissediyorsun değil mi? Beni döv rahatla. Beni döv.
Seni valla, bu ne istiyorsun sen benden, beni döv diyor ayol, niye?
Sıkış.
Allah rahmet eylesin, Kemal Sunal'ın bir filmi vardı. Filmde Kemal Sunal'a diyor ki şey, <laughs> oyuncu beni döv diyor. Kemal Sunal da dövüyordu onu böyle.
Mazlum. <chuckles>
Gel döveyim seni.
Beni kuşu, bu kuş mu?
Ay seni kuşumla mı döveyim?
<laughs>
Aa. Nasıl döveceğim?
Ay kafada kırılır falan maazallah.
Kırılır.
Dövmek yok, şiddet yok.
Ayol bu, bu kuş, bu kuş efsane yavrum. Kuş öldü baby.
Başıma kuşun başıma konar mı?
Dur bakayım. Aa, öyle dur, öyle dur. Bir kuş sesi istiyorum. Aa!
Nur'un kuşu başımda,
Aa!
Hemen, hemen.
Aa!
o duruyor karşımda.
Aa! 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 Aa!
Ben nur gibi görmedim on üç on dört yaşında.
Aa!
Al bu kuşu başımdan,
Aa kuş.
Bir kötülük bir şey yapmasın kafa üstünde. Mustafa Bey.
Seni seven kalbim sana.
Nur'un kuşu.
Başarını alkışlıyorum. Ee, azmini alkışlıyorum. Bugün de yine alkışlıyorum ve on diyorum.
Teşekkür ederim Nurhan. Teşekkür ederim.
Ebelesi, ebelesi, saoroma daye.
Bütünlük sağlayamadığın belli ama bir şeyleri sağlamaya çalışmışsın. Hep sen sağından mı kalkarsın yattığında?
Efendim?
Ne taraftan kalkarsın yat- yataktan kalkarken?
Evet, ben Türkçe hani şakaları falan anlamıyorum o yüzden.
Nerede yattığını bilmiyor musun? Şimdi denizde bazı insanlar vurgun yerler. Sen sanki ormanda vurgun yemiş, o yaban hayvanların saldırısına uğramış ve
Sevgili izleyiciler, işte benim stilimde beşinci haftada bu yarışa veda edecek olan yarışmacıyı arıyoruz. Önce jüri, ardından yarışmacılarımız konuşacak ve bakalım gecenin sonunda kimin vedası yaşanacak. Evet, yıldızlı bir gece yaşıyoruz belki ama daha ilk haftasında yıldızı düşük bir ruh haliyle yarışan bir yarışmacımız var. Alışmaya çalışan taze yarışmacılarımızdan ama konsept tercihine bakarsak bu gece çılgın atanlardan. Damla Okuklu podyumda.